Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bir Clash Royale bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Clash Royale'in 5. yıl dönümü arkadaşlar. Clash Royale bugün 5 yaşında. Hızlı bir giriş, seri bir giriş yapayım dedim hızlıca. Clash Royale'in 5. yıl etkinliklerine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Clash Royale bugün 5. yıl arkadaşlar 2016 çıktı oyun, pardon 2015'te beta sürümü vardı. Tabi yani onu beta sürümünü saymıyoruz abi. Beta sürümü gelişme gibi bir şey abi. İksir gole bir şey geldi arkadaşlar. Bunu almamız lazım. 5 5 5 5. Oğlum bu ne lan, 5'i 5 gibi bir şey olmuş. Neyse. 25 elması aldıktan sonra arkadaşlar ben 100 elmas olduğunun farkındayım ve 100 elmas arkadaşlar buradan bir şey alabiliriz dediğim gibi. Ne alabiliriz abi? Yani. 250 sandığı arkadaşlar yıldırım sandığı alabiliriz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu güncellemeden sonra arkadaşlar Clash Royale bir güncelleme gelip arkadaşlar 14. kat seviyeye gelebilir. Yani Supercell yeni bir oyun çıkarmadan önce Clash Royale büyük bir güncelleme geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar ben otomatik bir deste seçtim ama ben otomatik desteği değiştirdim. İksir golem olduğu için arkadaşlar herkes cadı ile beraber kullanacaktır. %100 kullanacaklardır abi. Onun için destede ne kadar alan hasarı verse, şundan tut buna tut. Bütün kartlar arkadaşlar alan hasarı seçmeye çalışacağım. Çünkü abi herkes cadıyla kullanacak büyük ihtimalle. Mega Şövalye de burada iş yapabilir diye düşünüyorum. Abi alan hasarı çok olsun yani. Alan hasarında sıkıntı çekmiyorum. Tam bu kadar yeter alan hasarı. Cellat almadan nereye alan hasarı tam olacak? 3.9. Şimdi abi klon alsam mı almasam mı? Klona karşı bir şey yapmamız lazım. Aa, Tomruk var lan klona karşı. Evet arkadaşlar bakalım başlayalım. Clash Royale'e başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 8 Mart'tan sınavlardan sonra arkadaşlar bittikten sonra bakacağım ben YouTube ve canlı yayınlarda arkadaşlar daha çok aktif olacağım, haberinize. Abi niye büyücü seçiyorsunuz? Ya cellat varken niye büyücü yani? Bunu anlamıyorum ben abi. İnsanlar abi mantıksızlık yani. Haydut. Aa, haydutun şeyini de alışamadım. Tam olarak şeye. Aktivasyona. Aa bak şu olay çok güzel. Bak buz büyücüsü hepsini bir savunalım abi. Bugün Clash Royale 5 yıllık bir oyun oldu. Hatta 6 yıllık abi. Beta sürümünü saymıyoruz ama. Sonuçta oyun beta yani hatalı, çok hatalı, çok şeyli.
Arkadaşlar biz gayet güzel iksirimiz var arkadaşlar. Çok hafif bir destemiz var. Destemiz arkadaşlar 3.9 gördüğünüz gibi, yani çok fazla hafif olduğu için. Abi niye bu kadar ağır bir deste seçmiş ki adam? Arkadaşlar bence adamın interneti kötü. Size diyeyim mi? Yok abi, çok hafif bir destesi var ya, interneti kötü olmasına alakası yok. Anlayamadım, adamın interneti kötü herhalde. Çünkü destesi hafif. Tomruğumuzu da atalım abi. Tomruk. Tomruk geliyor, tomruk. Tomruk geldi, kuleyi yıktı abi. <laughs> İlk galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Bu arada Clash of Clans sal beni. Arkadaşlar ben bu videoyu bugün açacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 50 abone olmuşuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve diğer arkadaşlarınıza kanalımı önermeyi unutmayın. Arkadaşlar şu kanal var. Şöyle Clash Royale video çekiyor. Yani arkadaşlar artık sınavlardan dolayı ben pek Clash Royale videosu çekmiyorum artık, sınavlar var diye. Sınavlar bitti abi. Çok hızlı bir şekilde gelecektir arkadaşlar Clash Royale bölümleri. Arkadaşlar şu ana kadar cadılı bir destek görmedim. Bu arada arkadaşlar artık 50 abone sonra arkadaşlar videoda edit koyayım dedim ve 50 abone olduk. Ben niye edit koyayım dedim. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşımız İranlı. Ne yapıyor kanka, sen İranlısın. Oğlum ayıp denen bir şey var lan. Hani seni Persian klasik. Klasik Pers. Oğlum niye böyle bir klan ismi var lan? Pers Empire, Persian Empire olsaydı anladın ha, Pers İmparatorluğu da. Şu anda İngilizcem bitti abi benim. Abi şu iksir golemini ben hiç atmıyorum arkadaşlar. Cidden iksir golemi atmayın. Niye abi? Rakip adama iksir veriyorsunuz. İksir golemi atmayın abi. Ben asla iksir golemi atmıyorum bu turnuvada. Asla kullanmanızı da uygun bulmuyorum. Abi kullanmayın ya. Kullanmasanız size daha hayırlı olacak. Cellat gayet güzel. Adam bana iksir verdi şu anda. Bir ton iksir verdi gördüğünüz gibi. Abi niye herkes bombacı kullanıyor ya? Oğlum var ki kullanın şey kullan, buz büyücüsü kullanır. Bombacı da iyi aslında. Klonlu kartlara karşı ama tomruk verken yani nereden bileyim. Abi normalde tomruk en sevdiğim Clash Royale kart. Hatta tomruğu ben Clash Royale kart olarak bile saymam arkadaşlar. Yani tomruk arkadaşlar benim en son aklıma gelen karttır yani. Ama arkadaşlar normalde arkadaşlar ben artık oyundaki en sevdiğim kartları bırakıp da oyunda daha iyi kartlar, daha iyi bir destek kombinasyonu yapmaya başladım son zamanlarda. Artık oyunda daha iyi desteler yapmaya başladım fark ettiyseniz. Mega şövalye falan falan değil abi. Balon oduncu tüm desteler artık yeniyorum abi. Maçları çok kolay alıyorum. Yani adamların hiçbiri kart seviyesi düşükse hepsini kolaylıkla alıyorum. Oraya bir tomruk yapıştırmamız yok mu tomruk? Tomruk yapıştırmamız yok mu tomruk? Mis gibi de yapıştırdık abi.
Adam bizim arkadaşlar antimiz haydut atmamıza izin vermeyebilir abi. Ama enayi gibi haydutu attırdı bize yani. Korumalar var, şey var. He bilmiyorum yani. Bu etkinlik benim için kolay arkadaşlar. Yani benim gibi oynayan birine kolay abi. 5 yıldır bu oyunu oynuyoruz aga. Küçüklüğümden beri ben bu oyunu oynuyorum. Gelecek miyiz? Hayır. Aslında bana bu da oyunu Doğukan öğretmişti ama neyse abi. O benden belki 2 ay önce başlamış olabilir ama ondan daha iyiyim şimdilik. <laughs> Neyse abi çok fazla şey geçmedim. Çok güzel arkadaşlar bir 3 tacımızı çektik arkadaşlar. Hepsinde 3 taç almak istiyorum. Pasımı da açacağım arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar yine 8 gün boyunca sınavlar olacağı için ayın 8'inde sınavlar başlıyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarınız varsa hepiniz sınavlara çalışın abi. Klandan niye ayrıldın? Neyse abi. Bu arada klan savaşına bakacağım arkadaşlar. Ben klan savaşı yapılıyor mu klanda? Yok, yapılmıyor. Neyse onu hallederiz. Arkadaşlar şurada ufak bir şey yazayım. Neyse arkadaşlar klan savaşları yapsın arkadaşlar. Çünkü bir efsane arkadaşlar 35 liraya denk geliyor fiyatı. Ya abi düşünün, bir oyundaki bir efsanevi kart 35 lira. Nasıl abi diyebilirsiniz. Bak size göstereyim abi. Arkadaşlar bir efsanevi sandık arkadaşlar bildiğiniz üzere arkadaşlar 500 elmas. 500 elmas da arkadaşlar 50 liraya denk geliyor. Yani 46 lira, hatta 47 lira. Artık bir efsane 35 lira da değil. Eskiden dolar düşük aslında, dolar düşmesi lazım ama dolar düşmedi mi lan? Tövbe tövbe. Dolar düştüyse abi 35 lira olması lazım arkadaşlar pasta. Ben ilk pas royal aldığımda arkadaşlar pas 35 liraydı. Sonra 50'ye 50'den aşağı olmadı. 46 liradan aşağı olmadı. Bakalım. Şimdi arkadaşlar günün ikinci savaşına devam edelim arkadaşlar. Bugün Clash Royale'in doğum günü abi. Bugün ben bayağı bir şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar FPS'i arttırdım. 480 PM 50 FPS ve 8 AM'de video çekiyorum arkadaşlar. Bayağı bir yüksek çekiyorum. Bu arada arkadaşlar biraz daha özgür oynamayı tercih etti gibime geldi bu benim.
Abi şu haydut'u sevmiyorum. Şu kartı hiç sevmiyordum. Ama haydut son zamanlarda benim hoşuma gitmeye başladı abi. Özellikle benim rakiplere karşı hiç kullanmam abi. Sen enayi gibi bana iksir vermeye devam et. Aslında biz niye atak yapmıyoruz lan adama? Şöyle iksirleri toplayalım arkadaşlar. Of mis. Mis. Hayır lan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Buz büyücüsü. Valkyrie'nin çok iyi iksirimiz birikti abi. Adam akşam ben asla iksir golemi atmıyorum böyle şeylerde. Ama niye atasın abi? Enayi misin nesin? Adama iksir vereceksin yani. Niye veresin? Yok abi öyle bir şey. Yok oğlum öyle bir şey. Nereden uyduruyorsun Allah Allah. Arkadaşlar ben biraz şöyle tomruğu atacağım abi, biraz ileriden atmak istiyorum. Belki kuleye vurur. Ah be. Adam benim Mega'mın olduğunu anladı abi. Mega'mı durdurmak için elinden geleni yapacak. Ben şöyle bir yan kulede atak deneyeceğim abi. Adamın yönünü çekmeye çalışacağım. Abi isme baksana. Abi Çinli'nin ismine bakın ya. Haça hoca hoca hoca. Abi nasıl bir isim bu? <laughs> Ay, çok uzun abi. Abi bir şey diyeceğim. Clash Royale'de bu kadar uzun konuyor mu isim? Belki Çin alfabesinden dolayı o kadar uzun olabilir de. Bir garibime gitti neyse. Valkyrie kullanmamaya dikkat edeceğim. Abi Haydut'un verdiği hasara bak ya. O kadar yüklendik o kuleye. Haydut'un verdiği hasar yoktu abi. Şöyle bir tomruk. Abi tomruk cidden orayı çok iyi tuttu ya. 2x'e var ya tomruk da aslında yani kullanın abi. Tomruğu da kullanın yani. Hiçbir şey demiyorum. Bu arada bu arkadaşın da megası varmış. Yo vakit. Yo vakit. Yine tutarım ki. <laughs> Koçum ne zannettin? Bir an boğazım şey oldu, neyse abi devam edelim biz. Aga be kulemiz yıktı. Nankör Çinli. Abi bir şey diyeyim mi? Biz bu adam cidden sinir bir desteğiyle oynuyor ya. Abi çok şanssızlık ya. Yok abi bu maçta geri dönmez abi. Maçı kaybettik çünkü hiçbir şey yapamayız ya. Adam çok şey oynadı. Ne abi? Ay yani nasıl yıktığını da anlamadım kulemi. Hala anlamış değilim. Neyse.
Başka bir partla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu etkinliği arkadaşlar bugün bitip Clash Royale'in 5. yılını kutlamış olacağız abi. Olmazsa arkadaşlar ben maalesef şey yapmak zorunda kalırım. Videoyu hızlandırmış koyarım oraya. Hızlandırmak istemiyorum cidden. Prensesi verdiği hasarın %90'ını biz oraya verdik zaten. Abi Clash Royale'in en geç vuran kartı arkadaşlar. Clash Royale'in en hızlı vuran kartı birleşseydi arkadaşlar ne olurdu? Bana arkadaşlar o kombinasyonu yazın. Clash Royale'in en hızlı kartı ve Clash Royale'in şeyini yazın arkadaşlar. Bu da videoyu durdurun arkadaşlar ve yazın. Yani videoyu durdurmadan yazın arkadaşlar, ben arkadaşlar tespit ederim zaten. Onlar arkadaşlar YouTube uygulamalarına gözüküyorlar. Mesela cevabı aldıktan sonra videoya yazmayın arkadaşlar. Ben onlar 13 onlar kalp atmayacağım arkadaşlar büyük ihtimalle. Videoyu durdurun arkadaşlar dediğim gibi. Sonra arkadaşlar kartları yazın. Clash Royale en yavaş vuran kartı ve Clash Royale en hızlı vuran kartı arkadaşlar. Yazmak için sadece sadece 15 saniye zaman arkadaşlar. Biraz hızlı düşünün, hızlı yazın. Yoksa arkadaşlar 15 saniye içinde olmayanlar mesela 2 dakika falan olursa belki Google'a bak, belki Clash Royale'e gidip tüm kartlara bakmıştır hızlı vuran. En hızlı kartı birleşseydi ne oldu arkadaşlar? Onu yazmanızı istiyorum. Vuruş hızında en hızlı vuran kart. Atak şeyinde atak. Yani öyle bir şey yapın arkadaşlar. Yazın arkadaşlar. Yorumlara bunu yazın arkadaşlar. Kalp atacağım. Bu kanal arkadaşlarınıza önerin. Like atın. Arkadaşlarınıza başka arkadaşlar önersin. Kanalımız gelişsin. 50 aboneye geçtik. Edit koyacağım videolara artık. Komik komik editleri yapıştırırım. Kara Prens veriyor ama benim avcıya ihtiyacım var arkadaşlar. Yok mu avcı be reis? Pekka var mı diye bak bu arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Videoda atabiliyor çünkü bazen. Onu bir tedbir alalım. Evet arkadaşlar ben ne olur ne olmaz videodan korkuyorum ama videoda atarsa bazı arkadaşlar ben video bazı yerlere edit koyacağım. Yani bir anlık ne oluyor belki başka videoya mı geçtim zannedebilirsiniz abi. İlk kez edit koyacağım. Edit yapacağım videoya. Daha önce hiç yapmadım edit. Yani gerek duymadım videoya koymaya. Bu sefer yapacağım. Ay bir cellatla o kadar kartı durduracağım şimdi. Büyücüyü almanız önemli abi. Gerisi yalan. Büyücüyü aldıktan sonra gerisi çok kolay. Bu bana 3 iksir verdi arkadaşlar. 4 iksir harcarı hücum.
Şöyle. Mis gibi bir hücumumuzu yapalım. Hücum. Arkadaşlar buz büyücüsü arkadaşlar aslında hücum kartı o abi. Çünkü arkadaşlar bu etkinlikte buz büyücüsü yavaşlattığı için böyle yavaşlata yavaşlata adamın hem kulesine daha çok hasar veriyorsunuz, hem adamın defans kartlarına engel. Ay. Ay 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 ay. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Unut onu. Aklından çıkar onu. O niye İnşallah benim düşündüğüm şeyi düşünmüyorsun adam. Düşünmüyorsun değil mi lan? Oğlum ben bu adamdan bir tırsmaya başladım gibi ya. Bu adam biraz sıkıntılı oynuyor. O cehennem ejderhası aslında ne yapabilir diyorsunuz ama sonra abi yeniliyorsunuz maçta. Valkür. Valkür yani o kadar da Mega şövalye atsak mı diye düşünüyorum. Bu balon var mı bunun destesinde ya? Ben bu adamlar bir şöyle tırsıyorum ama balonun olmasından çok tırstım yani. Adamda balon varsa abi ayvayı yedik yani, onu söyleyeyim. Çünkü balonu bu etkinlikte engelleyecek kartım yok yani. Abi ben şu an satacağım ya. Bir tane 2,5 saniye başladı, ah be. Süre bitti abi. Haydut vurursun. Yok abi, haydut dedik. Bu arada işte adam da iksir golemi atmaya başladı fark ettiyseniz. O da artık anladı bence. Bu arada arkadaşlar Mega Şövalyemizi gösterin bence ya. Yok göstermeyin, vazgeçtim oğlum. Niye gösteriyorsun? Ayıp değil mi lan Mega Şövalyeni gösteriyorsun? Allah Allah. Vazgeçtim abi. Çok güzel, adamı kulesine vurduk. Adam Mega Şövalyemiz olduğunu anladı artık. Bayağı bir şu anda şey olmuştur. Ve Haydut kuleye vuruyor. Haydut kuleyi yıkabilecek mi? Oğlum bir kere dediğim şeyler doğru çıksın lan. Kara lan <laughs> yeter artık. Ve hadi ha gayret, evet Kara Prens kuleyi yıkıyor. Onu Kara Prens çıkmasa bile tomruk çıkacak abi. Neyine şey yapıyorsun? Aa aa aa. İksir golemi. Hayır hayır hayır. Çok iyi çok iyi çok iyi bir zamanda tuttuk. Adam da gayet iyi oynadı arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar videomuzun sonuna gelmeyeceğiz abi. Hadi son bir maç daha. Hızlı hızlı son bir maç daha. Video akışı 20 dakikadan sonra şey oluyor arkadaşlar. Olmazsa ben gereksiz yerlere keserim. Hızlı hızlı bir savaş daha arkadaşlar. Yemek yemek önemli değil abi. Hızlı hızlı bir savaş yapacağız. Uzatmaya da kaldı arkadaşlar. Atakçıl oynayacağım. Yenilsek bir şey yapmayacağız. Atakçıl oyna.
Abi sırf şu domuz binicinin arkadaşlar şey attım, mega şövalye attım kaç kere oldu. Tabi arkadaşlar o domuz binici 12-13 level olunca insanın atası çok geliyor. İksir golemi atacağını biliyordum adamın. Bu adam arkadaşlar çok kolay yeneceğiz gibi. Bu biraz saf bir adam benziyor. Evet, bombacısı var. Bombacı olan adamın arkadaşlar çok kolay yendim şu ana kadar. Asla zorlanmadım. Yani bombacı ne abi? Bu etkinlikte bombacı mı kullanılır? Kara Prens mi? Baba baba izliyorsunuz. Bu kadar basit. Arkadan da haydut çakacaksın abi. Bu adam arkadaşlar atakçı oynayacağım. Asla defans yapmayacağım. Direkt Kral Kulesi'ne gidip arkadaşlar 2 dakikada maçı bitirmek istiyorum. Hızlı hızlı o da salsın bir zahmet maçı. Bence salacak arkadaşlar. Oha. Baga girdi lan. Haydutlar baga girdi abi. Hızlı da arkadaşlar maçı bitireceğim arkadaşlar. Geriye kadar 2 dakikamız kaldı. Şu an şey için. Adam artık hala oynuyor değil mi? Abi bir şey diyeyim, videoda bir sorun çıktı. Arkadaşlar durduracağım. Evet dostlar, videoda ufacık bir sorun çıktı arkadaşlar. Anlamadım neyse. Başlayalım abi. O kuleyi yıktık arkadaşlar. Bence o kulenin kurtulma şansı yok. Hem iksir golemi var. Ama adam her türlü kurtarıyor yani kulesini. Şu an adam çok iyi oynuyor abi. Arkadaşlar ben abi video neden sorun çıktı ya? Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir sıkıntı yaşadım videoda. Hala da yaşıyorum. İnşallah arkadaşlar videoda atmazsa şu kuleyi alın aslanlarım. 20 dakika olmadan videoyu bitirelim. Evet dostlar, video devamı gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hop, bugün heyecanlıyım abi. Bugün Clash Royale 5 yaşında abi. Tabi ana ekran değişmedi şimdi ama arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar artık siz göremeyeceksiniz abi. Devam diyelim. Evet dostlar, videoyu beğendiyseniz like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.